Abla koş.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Hadi tuvaletten başla şuralara.
Heh. Hemen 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 hemen. Dakika azalıyor. Bu kettle'ın banyoda ne işi var?
Belki yıkanıyor adam burada sıcak sıcak.
Kettle'la mı yıkanıyor?
Süreniz azalıyor. Siz aheste aheste ne yapıyorsunuz lavaboya Pınar Hanım?
Lavaboyu ovuyorum kremle. Çok berbat.
Ama okşar gibi ovuyorsunuz. Biraz gücünüzü gösterin.
Seni kadar becerikli değilim ben.
O ne şüphe Pınar Hanım. Mütevazı olamayacağım. Ben yaptım mı tam yaparım.
Maşallah.
O kimdi kız, biri sanki öyle bir şey dediydi. Fayanslar da tırtıklı. Aralarına dolmuş kir.
Çok fena.
Bak şimdi kameraman buraya odaklan sen.
Aynayı nasıl?
Hemen odaklanıyor. Hani nerede? Kirmir akmadı Kadir.
Niye akmadı bunun kiri? Aa, akmadı kız. Gizli kir bu.
Boşuna uğraşma orada Kadir. Küvete gir hemen, küvete.
Küvete de. Buralar hep sabun artı.
O klozete ne kadar emek verirse versin parlamaz eski olduğu için ama tertemiz bekliyorum.
Küvetimiz eski bir küvet. Eski küvet olduğu için artık rengini kaybetmiş görünüyor ama kireçler vardı. O kireçlerin güzelce giderilmesini istiyorum.
Kireç bağlamış buralar. Dış ses ya çıkmıyor.
Kız onu anladık herhalde kireç bağladığını.
Arkadaşlar son 5 dakika.
Oo!
Ay saçlarımın haline bak. Çarman çurman olmuşum.
Ne alacaktım ben 5 lira.
Neredesin? Kremim bitti.
Ne bitti bana da verin.
Amanını kelle, kelle, altını üstünü yelle. Amanını kelle, kelle, altını üstünü yelle. Tay na na nay na, na na nay nay na nay nay, na nay nay na nay nay, nay nay na nay nay, na na nay. Krem, sünger, fırça, haydi Oh, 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 oh. Allah canını almasın seni.
Gaza geldim.
Gaza geldi adam. Çabuk.
Pınar'ın o yalap şalap temizlemeyle 4 saatlik çıkılan evden ben 1 saatte çıkardım o temizlemeyle.
Aman makinenin arkasını unutmayın Kadir.
Çektin mi makinenin arkasını? Niye çekmedin?
O çok pis ama buraya çık.
Ne anlamadım.
Buraya çıkacak ben hepsi.
Diyor ki buraya çıkacak çekersem diyor arkasındaki pislikler.
Çekmeniz lazım ama Kadir.
Pınar Hanım'ı ilk günden beri rakip görüyordum. Hala da rakip görüyorum.
Çek hadi çek, çek hadi çek. Çek çek ablam çek paslan çek. Hadi. Hadi son dakikalar, son dakikalar. 10 bin liraya son 2 gün, 10 bin liraya son 2 gün hadi. 4, 3, 2, 1, 0. Paydos. The end. Gel yanıma gel. Yanıma gel güzelim, senle finale gidelim. 10.000 lira için yarıştık, anam planlara karıştık. Oh, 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 oh. Çekemiyorsan beni çatıla geber geber. Çekemiyorsan beni çatıla geber geber.
Çekemiyorsan beni.
Seni fena yaratık, hasetliğin yeter. Evet.
Hoppa. Bravo.
Çok eğlenceli bir bölüm oldu. Herkes elemi kederi unuttu. Millet akşama ne yapacağını bile unuttu yemek.
Sayende.
İkimiz birlikte el ele verdik.
İkiniz mi?
Ha tamam bitti.
Ama dış sesi unutmayalım ya.
Tamam üçümüz. Bir de senin o muhteşem porselen dişlerin gülümseye gülümseye öldürdü beni.
Maşallah diyelim.
Maşallah maşallah.
Evet, ne yaptık?
Temizliğimizi bitirdik.
Döşeye bastık günü, bugün Pınar'ın temizlik günü. Şimdi finale gidiyoruz. Bakalım diğer hasetler kaç puan verecek?
He bak he ah ah.
Haydi haydi yürü finale gidelim. Nay ni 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 na ni nay na.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.